Yolların ve medeniyetlerin kesiştiği, ülkemizin batıya açılan kolu Trakya ve Trakya'nın sanayi ve ticaret merkezi Çorlu. Uluslararası Çorlu Atatürk Havalimanı, Kuzey Marmara Otoyolu bağlantısı, hızlı tren projesi, demiryolu ve liman bağlantıları, altı adet organize sanayi bölgesi ve Avrupa Serbest Bölgesi ile bir cazibe merkezi. Globalleşen ve dijitalleşen dünyada sanayi ve ticaretin gelişimine yönelik inovatif çalışmalarımızı artırarak bini aşan sanayicimiz, dokuz bine ulaşan üye sayımızla Trakya'nın en büyük ve en etkili odası olarak bölgemizi hedeflerine ulaştırıyoruz. T O P akreditasyon sistemi Türkiye birinciliğiyle tescilli hizmet kalitemiz, beş yıldıza sahip A sınıfı belgemizle üyelerimizin Türkiye ve dünya ile entegrasyonuna öncülük etmekte, bu başarımızı E F Q M Avrupa Kalite Ödülü yolculuğuna başlayarak daha da ileri seviyeye taşımaktayız. Bilgiye sahip olan geleceğe yön verir. Çorlu T S O Akademi adıyla verdiğimiz eğitimler ve ev sahipliği yaptığımız mesleki kurslarla ticarette yeni ufuklar açma görevini üstleniyoruz. Meslek liselerimizin fiziki imkanlarını iyileştiriyor, öğrencilerimize burs veriyoruz. Odamız tarafından yaptırılan Çorlu T S O İlköğretim Okulu ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin destekleriyle Çorlu'ya kazandırılacak okulumuzda geleceğin başarılı girişimcilerinin ve çalışanlarının yetişmesine rehberlik ediyoruz. Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası olarak ekonomik büyüme ve gelişmenin girişimcilerle olacağına inanıyor. Kadın ve genç girişimcilerimizin yaptıkları çalışmalarda kendilerine her türlü desteği sunuyoruz. İstihdamın ve üretimin öncüsü küçük işletmelerimizin ekonomik ihtiyaçlarını gidermek amacıyla nefes kredileriyle firmalarımıza finansman sağlıyoruz. Odamızda kurulan Tahkim ve Arabuluculuk Merkezi ile üyelerimizin yıllarca süren hukuki uyuşmazlıklarının günler içerisinde çözüme ulaşmasına yardımcı oluyoruz. Üyelerimizin ve halkımızın vize alma süreçlerine katkı sağlamak amacıyla hizmete açtığımız Kozmos Vize Ofisi ile bölgemizi Avrupa'ya daha da yakınlaştırıyoruz. Dünya Odalar Federasyonu tarafından Dubai'de gerçekleştirilen ve tüm dünyadaki ticaret ve sanayi odalarının yarıştığı iki bin yirmi bir Dünya Odalar Yarışması'nda ülkemizi temsil eden Dış Ticaret İstihbarat Merkezi projemizle bölgemizin ve üyelerimizin ihracat gücünü artırıyoruz.
Odamız binasında hizmet veren Exim Bank'la ihracatçımızın finansmana ulaşımında en büyük destekçisi olup, KOSGEB Müdürlüğü'yle de KOBİ'lerin ekonomideki rolünü arttırma noktasında bir köprü görevi görüyoruz. Yönetim Kurulu Başkanı İzzet Volkan'ın Dünya Odalar Federasyonu Genel Konsey Üyesi, Milletler Arası Ticaret Odası Türkiye Milli Komitesi Yönetim Kurulu Üyesi ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ticaret ve Sanayi Odaları Konsey Üyesi olması, Meclis Başkanı Erdim Noyan'ın Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu OSBÜK'ün Yönetim Kurulu üyesi olmasıyla Türkiye ve dünya arenasında söz sahibi bir kuruluş olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Projelerimizle Trakya'ya örnek oluyoruz. Türkiye çapında dereceye giren projelerimizle hizmet yelpazemizi genişletiyor, bölgemizdeki firmaların personel ihtiyacına destek sağlıyor, Ar-Ge ve teknoloji odaklı çalışan firmalara gereken altyapı ve danışmanlık hizmetini vermek amacıyla Trakya Teknoloji Geliştirme Merkezi TEKMER'i bölgemize kazandırıyoruz. Modern mimarisi ve çağdaş teknolojik donanımlarıyla hayata geçirdiğimiz konferans salonumuzla bölgemizin ihtiyacı olan sosyal, kültürel ve sanatsal birçok etkinliğe ev sahipliği yapacak olmanın gururunu yaşıyoruz. Çevre miras değil, gelecek nesillere bırakacağımız emanetimizdir. Marmara Derin Deniz Deşarjı ile ilgili çalışmalarda aktif rol oynuyor. Hizmet binamıza kurduğumuz elektrikli araç şarj istasyonları, karbonsuz Çorlu, sürdürülebilir kent içi ulaşım ağı ve yeşil gelecek için şehir eşleştirme projelerimizle geleceğe yatırım yapıyoruz. Sosyal sorumluluğumuz çerçevesinde ihtiyaç sahibi ailelere yardımlarda bulunuyor. Çorlu halkının ve bölgemizin refahının iyileştirilmesi amacıyla her türlü projede yer alarak desteklerimizi sürdürüyoruz. Mükemmellik yolunda üyelerimiz için, bölgemiz için, Türkiye için çalışıyoruz. Biz gelecek için çalışıyoruz.